Selam kanki toşlarım, bal peteklerim, podcast tayfam. Kanka bir Dinle'nin ilk bölümüne resmi olarak hoş geldiniz. Bugün evrenin çözülemeyen dosyalarından birini masaya yatıracağız. Story'mizi izleyip asla ama asla cevap atmayan insanlar. Hani o tipler vardır ya, izler, en erken o izler, her zaman o izler ama bir kalp emojisi bile atmaz. Bir ha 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 bile yazmaz. Sadece gizli, ninja gibi izler. Kanka bu konuyu konuşmadan ben rahatlayamıyorum. Sen de rahatlayamıyorsun biliyorum. O yüzden bugün hepimizin derdini bir güzel dökeceğiz. Birinci kısım. Görmüş ama görmemiş gibi yapma sanatı. Bak şimdi balım. Bir story atıyorsun, kendini iyi hissetmişsin. Işık çok iyi, kamerasını sevmiş. Diyorsun ki tamam, bu story patlar. Sonra 10 saniyede izleyenler. Gizli crush, 3 yıldır konuşmadığın çocuk, sınıfta göz göze bile gelmediğin kız, sana trip atan arkadaş, bir de o anlam veremediğin gizli profil. Ama yorum yok, cevap yok, emoji o da yok. Kanka bir şey de yani bir meyve suyu emojisi atsam bile kabulüm. Bazen düşünüyorum belki de story'mi izlerken yorum yazacaktı ama anlatamadığı duygular boğazına düğümlendi. Ama hayır, gerçeği biliyoruz. Keyiflerine bakıyorlar kanka, bizimle uğraşıyorlar. İkinci kısım, story izleyenler. 3 artı 3 tip. 1. Gizli crush ama aşırı çaktırmayan. Bu tip seni seviyordur ama belli etmez. Mesaj yok, arama yok, konuşma yok. Ama story ilk o, her zaman o. Neden? Çünkü utanıyor kanka. Sen o story'yi kime attığını biliyorsun aslında. 2. Sosyal medya memuru. Bu kişi Instagram'da çalışıyormuş gibi story izler. Mesai sabah 9, akşam 9. Görev tanımı her şeyi izlemek. Yorum yok. Beğeni yok. Empati o da yok. 3. Sıkıntıdan story izleyen. Kanka bu tip o kadar sıkılmıştır ki telefonu eline alır. Farkında olmadan 80 story geçmiş bile. Sen o story'yi onun için değil algoritma için atmışsın gibi. Senden bağımsız bir hayat yaşıyor resmen. 4. Premium Stalker, VIP versiyon. Bu en tehlikeli ama en eğlenceli tip. Senin story'ni izler, profilini gezer, eski fotoğraflarına bakar, highlightlarını kontrol eder ama yine yazmaz. Gerçekten FBI'ye rakip bunlar. 5. Sana küs ama story'ni kaçırmayan. Kanka kız, çocuk sana tripli ama story'ni izlemeye devam ediyor. Bu ne oluyor? Pasif agresif sevgi. Ben sana kızgınım ama seni merak ediyorum vibe. 6. Gizli profil kullanıcısı. Aşkım bunlar kim? Neden gizli profilden izliyorlar? Kaçıyorlar mı? Saklanıyorlar mı? Bilmiyoruz. Ama o gizli hesap story'ni her gün izliyorlar ya. Demek ki biri backstage seni izliyor ve bu çok komik. Üçüncü kısım. Neden yazmazlar? Gerçek nedenler.
1. Utangaçlık. Bazıları gerçekten cesaret edemiyor kanka. Mesaj atacak ama kalbi tutuyor. Ay yanlış mı anlaşılır diye düşünüyor. 2. Üşengeçlik. Bu çok yaygın. Story'ni görüyor ama yazmaya üşeniyor. Emoji atmaya biri üşenmek ne ya? Parmak mı ağır geldi? 3. Seni merakta bırakma taktiği. Bazıları var ya, o story'e cevap vermeyerek seni düşündürmeye çalışıyor. Manipülasyon %1. Ben konuşmadıkça beni düşünür. Sanki biz salak mıyız? Aşkım ben zaten düşünüyorum. 4. Kendini cool sanma hali. Bazıları cool görünmek için susuyor ama sessizlik cool değil. İletişimsizlik. 5. Konuşacak bir şeyin olmaması. Cidden bazen insanlar boş. Yani story'ni görmüş ama diyecek bir şey bulamamış olabilir. 6. Şu anki ruh haline bağlı. Kanka belki o gün depresyonda, evi toz içinde, yatağa gömülmüş. Sana yazacak enerjisi yok. 7. Sırf izlemek için izleyenler. Evet, bu da var. Sen story atıyorsun, onlar sadece izliyor. Bitti. Dördüncü kısım, tepki alma taktikleri. 1. Tatlı artı esprili story. Bugün çok yoruldum ama hala çok güzelim. Ne yapayım? Kesin biri yazar. 2. Şarkı selfie kombosu. Bu taktik perfect. Vibe'ı yakaladın mı yorum yağmuru geliyor. Üçüncü, soru sticker. Beni güldürün, bugünün dedikodusunu bırakın. Bu stickerları insanlar manyak gibi cevap verir. 4. Gizemli siyah ekran. Bu kadar. Ertesi gün DM kutun yanıyor. 5. Trend ses artı estetik video. Görsel artı müzik eşittir merak. 6. Bir tık sistemli story. Bazı insanlar izleyip cevap bile yazmıyor ya. Neyse. Direkt suçluluk duygusuyla cevap atıyorlar. Beşinci, kanka köşesi. Gelelim bugünün sorusuna. Hoşlandığım kişi sürekli story'mi izliyor ama hiç yazmıyor. Bu ne anlama geliyor? Aşkım dinle. Bu kişi kesinlikle ilgileniyor. Yoksa niye hep en erken o izlesin? Ama cesaret yok. Belki de senin adım atmanı bekliyor. Belki de yanlış bir şey yapmak istemiyor. Ama kesin olan tek şey story'ni ilk izleyen boru değil. Demek ki aklının bir köşesindesin. Evet tatlı bal peteklerim, ilk bölümümüz bayağı uzun oldu. Bugün story'yi izleyip yazmayanın ruhunu çözdük, dertleştik, güldük, sinirlendik. Dinlediysen helal olsun sana. Kalbine çiçek bırakıyorum. Sonraki bölüm bomba gibi gelecek kanka. Ben kaçtım. Siz de story atmayı unutmayın. Bye şekerpareler.